Çok yoruldum ancak başarmak fevkalade bir duygu. Albert Einstein, büyük oğlu Hans Albert Einstein'a yazdığı mektupta bunları söylemişti. Ayrıca şunları da söylemişti. Çok zorlu bir fizik problemini çözdüğümü düşünüyorum. Büyüdüğünde daha detaylı anlatacağım sana. Bu mektuptan birkaç yıl sonra bin dokuz yüz on beş yılında Berlin'de Prusya Bilim Akademisi'nde bilim insanlarının karşısına çıkıp şöyle söyleyecekti. Genel görelilik kuramını sonunda tamamladım. Bir önceki videoda bahsettiğimiz gibi bin dokuz yüz beş yılında özel görelilik teorisini bulduktan sonra hiç ara vermeden bu teorisine kütle çekimi de dahil etmek üzere başladığı çalışmalar on yıl sürecek ve bu on yıl içinde en başta da söylediğim gibi Einstein çok yorulacak. Eşi Mileva Maric çocuklarıyla birlikte ailesinin yanına dönecek ve çok zorlu bir dönem geçirecekti. Ancak sonunda her şeyi değiştiren insanlık tarihinin en önemli kuramlarından birini tamamlayacaktı. Gelin bu kuramı birlikte basitçe anlamaya çalışalım. Çıkış noktası elbette Isaac Newton'un kütle çekim teorisiydi. Zamanına göre çok başarılı bir teori olan bu teorinin bir eksiği vardı. Newton da bunun farkındaydı. Ancak ömrü yetmemişti tamamlamaya. Newton'un Merkür'ün yörüngesindeki sapmayı açıklayamaması ile ortaya çıkan bu sorun kısaca şuydu. Newton'un kütle çekim teorisine göre örneğin Güneş ile Dünya arasındaki kütle çekim kuvveti anlıktı. Yani Güneş ile Dünya birbirine sanki aralarında bir halat varmış gibi kuvvet uyguluyordu. Ve teoriye göre Güneş bir anda yok olsa Dünya da bir anda yörüngesinden çıkarak uzay boşluğuna savrulurdu. Fakat Einstein özel görelilik teorisinde ışık hızının sabitliğini ele aldığında artık bu konunun da çözülmesi gerektiğini düşünüyordu. Çünkü hiçbir şey ışık hızından daha hızlı hareket edemezdi. O nedenle cisimlerin birbirlerine doğrudan bir kuvvet uygulaması fikrini terk ederek yeni bir resim sunacaktı bize. Ve genel göreliliği en basit haliyle tanımlamak gerekirse uzay boşluğu dediğimiz şey boş değildi. Uzay boşluğu dediğimiz şey aktif, dinamik, içindeki cisimlerle etkileşimde bulunan bir yapıydı. Ve uzay zaman adını verdiğimiz bu yapı içinde bulunan tüm cisimler bu yapıyı eğiyor, büküyor, çarpıtıyordu. İşte bu bakış açısı çok ama çok devrimsel bir bakış açısıydı. Yani kütle çekim cisimlerin doğasında bulunan bir kuvvet değildi. Uzay zamandaki bükülmeden başka bir şey değildi. Bugün bile bunu algılamak çok zor geliyor. Ancak bin dokuz yüzlerin başında Einstein bunu on denklemden oluşan genel görelilik teorisiyle teori haline getirecekti. Bu teoriyi anlatırken kullanılan en popüler gösterimlerden biri şudur. Bu animasyonda da olduğu gibi uzay zamanı bir kumaş ya da lastik bir çarşaf gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu kumaş üzerinde bulunan cisimlerin kütleleri ne kadar artarsa neden oldukları bükülme de o kadar fazla olacaktır. Ve bu bükülme de tıpkı güneşimizin sistemindeki kendinden küçük gezegenlerin oluşturduğu bükülme içinde yörüngesinde dönmesine neden olduğu gibi etki alanı içindeki cisimleri etkiliyordu. Ancak bir de şu açıdan bakalım. Hep mekansal bir bükülme aklımıza geliyor. Özel görelilik ile uzay zaman hayatımıza girdikten sonra zamanın da bu kumaşın ayrılmaz bir parçası olduğunu anlamıştık. Bu durumda Dev cisimler sadece uzayda değil, zamanda da bükülmeye neden olmalıydı. Hatta bir örnek verelim. Dev bir cisme ne kadar yakınsanız zaman o kadar yavaş akar sizin için. Misal dünyanın en derin noktası Mariana Çukuru'na ve en yüksek noktası olan Everest tepesine birer hassas atom saati koyalım. Mariana Çukuru'ndaki saat Everest tepesindeki saatten daha yavaş akacaktır. Bu mantıkla başınızla ayaklarınız arasında bile zaman farkı var diyebiliriz. Ancak bu asla fark edemeyeceğimiz bir ufak farklılık, öyle söyleyelim. Ve Einstein bununla ilgili olarak da hareket eden cisimlerin zamanın daha yavaş aktığı yere doğru yöneldiğini teorileştirmiştir. Yani Newton'un ünlü elmasına baktığımızda göreceğimiz de budur. Elma aslında dünyanın uzay zamandaki bükülmesinde dünyanın ağırlık merkezine, zamanın burada en yavaş aktığı yere doğru hareket eder. Fakat araya yer kabuğu girer. Konu bundan ibarettir. Elbette tüm bu cisimlerin hareketlerini Einstein genel görelilik denklemlerinde anlatmıştır. Ve o günden bu yana bu teorileri sayısız teste tabi tutulmuştur. Şimdi bazı varsayımlara ve kanıtlarına bakalım isterseniz konuyu tam olarak anlamak için. Öncelikle bu bükülmenin sadece kütlesi olan cisimleri değil, ışığı bile etkilediğini, ışığın da bu bükülmeyi takip edeceğini varsaymıştır. Buna da gravitational lensing, yani kütle çekim kırılma etkisi diyoruz. Bunun ilk testi bin dokuz yüz on dokuz yılında Sir Arthur Eddington tarafından yapılacaktı. Bir güneş tutulması sırasında Hyades yıldız kümesinden gelen ışığın güneşin kütle çekim alanı içinden geçtiğinde bu etkiye maruz kalıp kalmayacağını hesaplamak için iki farklı konumdan bu yıldız kümesinin konumları ölçülüyor. Ve sonuçta tam da Einstein'ın hesaplamalarına uygun şekilde yıldız kümesinin konumunda sapma ortaya çıkıyordu. Bunun yanında zamanın cisimden uzaklaştıkça daha yavaş akması konusunda ise Einstein şunu söylüyor. Hızlanma ile kütle çekim sizin üzerinizde aynı etkiye neden olur. Araba hızlanırken koltuğa yapışmanızı da açıklayan budur. O da kütle çekime benzer bir etkidir yani. Hızlanmayla kütle çekim aslında aynı şeydir. Ve ikisinde de hatırlarsanız ne kadar hızlanırsanız ve kütle çekimin merkezine ne kadar daha yakınsanız zaman da yavaşlıyordu. Bu hesaplamadan yola çıkarak Einstein'ın teorisine göre bilim insanları şu çıkarımı yapıyor. İki adet saati belli bir irtifada ve belli bir hızda biri doğu, diğeri de batı yönünde gidecek şekilde uçurursanız doğu yönünde giden saniyenin milyarda altmışı kadar geri kalacak, batı yönünde giden ise milyarda iki yüz yetmiş beşi kadar geri kalacak. Ve bin dokuz yüz yetmiş birde ünlü Hafele-Keating deneyinde bilim insanları atomik saatler kullanarak uçaklarla bunu gerçekleştiriyor. Ve sonuçlara göre doğu yönünde giden saat saniyenin milyarda elli dokuzu, batı yönünde giden ise milyarda iki yüz yetmiş üçü kadar geri kalıyor. Deney şartları göz önüne alındığında Einstein'ın sadece kağıt üzerinde matematikle yaptığı hesaplamalar neredeyse tam olarak tutuyor. İnanılmaz değil mi? Ve son olarak genel göreliliğin son ve en zorlu testi olarak görülen kütle çekim dalgaları. Teoriye göre uzay zaman içinde çarpışan dev cisimler bu uzay zamanda tıpkı suya atılan bir taş gibi dalgalar oluşturacaktır. Ancak bu dalgaları tespit etmek neredeyse imkansız bir görevdi uzun yıllar boyunca. Fakat iki bin on beş yılında neredeyse yirmi yıl süren bir çalışma sonucunda M I T ve Caltech bilim insanlarından oluşan bir ekip bir nokta üç milyar yıl önce iki kara deliğin çarpışması sonucu olan kütle çekim dalgalarını tespit ettiler. Ve genel görelilik teorisi en zorlu testlerden birinden de geçmiş oldu bu sayede. Bunun yanında sayısız testten de başarıyla geçen bu teori bu nedenle en kapsamlı ve en başarılı teorilerden birisi haline geldi. Fakat hala bir sorun var. Kuantum fiziği. Atom altı parçacıkların dünyasında maalesef genel görelilik ve benzeri tüm klasik fizik kuralları geçerliliğini yitiriyor. Bu evren için çok farklı kurallardan, belirsizlikten, dolanıklıktan ve çok daha fazlasından bahsetmemiz gerekiyor. Ve tüm bunları kaçırmamak için Popular Science Türkiye YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.